Sevgili çocuklar merhabalar. TOMURCUK TV yayın hayatına başladı. Tabii ki emekleriniz çok fazla. Öncelikli olarak sizleri tebrik ediyorum. Ve projenin yürütücüsü Osman Çelik hocamı da ayrıca kutlarım. Evet sevgili arkadaşlar, bu yayın hayatına başlayan TOMURCUK TV bildiğimiz kadarıyla Sivas hayatında kendine ait bir yeri var. Çünkü daha öncesinde böyle bir proje gerçekleşmedi. Bu kapsamı itibariyle ve sizin emekleriniz itibariyle çok dikkate değer bir proje olduğunu düşünüyorum. Bir mimar olarak sizlere tavsiyem şu olacak. Haberlerinizde özellikle bizim yaşam hayatımızda mimarinin, yaşadığımız kentlerin büyük önemi var. Bunlarla ilgili de kültürel olsun ya da güncel konular olsun değinirseniz sevinirim. Bundan sonraki yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Eminim çok daha ileri seviyelere taşıyacağınıza da gönülden inanıyorum. Tekrar kutlayarak iyi günler diliyorum.
Söyle şimdi nasıl haberler, haberler, iyi mi kötü mü haberler, haberler. Söyle şimdi nasıl, şimdi nasıl haberler, haberler, iyi mi kötü mü haberler, haberler. Söyle şimdi nasıl, şimdi nasıl haberler, haberler, iyi mi kötü mü haberler, haberler. Söyle şimdi nasıl.
Sivas Tomurcuk TV'den herkese iyi akşamlar. Bugün 21 Aralık 2023 Perşembe. Ben sunucunuz Fırat Sait Aktaş. Günün gelişmeleriyle haberlerimize başlayalım. Sivas'ın Delidiyaz kasabasında öğretmenlik yapan İskender Çankaya o yılları kitap haline getirdi. Fazla ikram falakaya benzer kitabı artık okullarda. Sivas'ın en güzel gezi yerlerinden biri Soğuk Çermik bir harika.
Sivas'ta ozanlar var ama Aşık Ruhsati başka. O adeta başka, o bir ozan üniversitesi. Aşık Ruhsati'yi saygıyla anıyoruz.
Daha senden gayrı gayrı aşık mı yoktur? Daha senden gayrı aşık mı yoktur? Nedir bu telaşı? Vay deli gönül, vay deli gönül. Hele düşün devri Adem'den beri neler gelmiş geçmiş, say deli gönül.
Bugünlük haberlerimizin sonuna erdik. Yüreğinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm eksik olmasın. İyi akşamlar. Ha, geceye bir sanat eseri bırakalım mı?